Merhabalar. DesktopGate yönetici panelinin kurulumunu anlatmaya çalışacağım. Yine desktopgate.com'a girelim. Buradan demo indir sayfasında gördüğünüz gibi management olan dosyayı indirmeniz gerekiyor. Bu sizin kullanıcılarınızın ekranlarını izleyebileceğiniz ve rapor alabileceğiniz yönetici paneliniz. Ben full package'ı indirmiştim. Bunun içerisinde zaten bütün hepsi var dosyaların. Setup klasörüne giriyorum. Management klasörü ve Management Setup'ı çalıştırıyorum. Burada kurulum çok kısa ve hızlı oluyor. Yönetici panelini kurduktan sonra masa üstündeki kısa yoldan DesktopGate'i açıyorum. DesktopGate Server Name olan kısma benim DesktopGate'in server yazılımını kurduğum makinenin IP adresini girmemiz gerekiyor. Ya da o makinenin adını da girebilirsiniz network içindeyken. Kullanıcı adına admin, şifreyi de admin. Bunlar default olarak geliyor. Değiştirmeyi tekrar unutmayın. Connect diyorum. Evet, kullanıcıyı da kendime kurmuştum. Şu anda makinamız geldi. İzliyoruz. Real time olarak RAM durumu, CPU durumu, hard diskin doluluğu gibi bütün bilgileri görebiliyoruz. Örnek veriyorum. C diskine buradan çift tıklayıp girebilirsiniz. Ya da buradan record ayarları yaparak kullanıcının ekran kayıtlarını oluşturabilirsiniz. Hangi gün, hangi saat, ne kadar haftalık kalsın gibi. Bunun dışında detaylı raporlarınızı alabilirsiniz kullanıcılar hakkında. Şu anda pek fazla kullanıcı olmadığı için tek kullanıcının raporunu alıyoruz. Gibi işlemlerinizi yapabilirsiniz. Diğer sorularınız için DesktopGate yetkililerinden bilgi alabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.